Merhaba arkadaşlar. Bu videoda biraz uyanıştan bahsetmek istiyorum sizlere. Nedir bu uyanış? Her yerde karşımıza çıkıyor değil mi? Instagram'da, YouTube'da son birkaç yıldır özellikle alanımıza gelen bu uyanış nedir? Aslında bu uyanış insanlığın varoluşundan beri var olan bir şey. Fakat son zamanda daha çok gündemde. Çünkü şu an mükemmel bir çağdayız, altın çağdayız. Uyanışların mısır patlağı gibi çoğaldığı, son döngünün yaşandığı bir dönemde bedenlendik ve bunu biz seçtik. Evet arkadaşlar, bizler seçtik. Kader Allah'ın önceden bildiği bir şey, evet, ama onun yazdığı, bizim oynadığımız bir şey değil. Allah elbette ki ezeldeki olan olacak her şeyi sonsuz ilmi ve iradesiyle bilir. Lakin yine Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet vardır ki biz kulumuzun kaderini onun çabasına bağladık. Eğer ki bu kader sadece Allah'ın yazdığı ve bizim oynadığımız bir şey olsaydı, yarın bir gün öldüğümüz zaman ona derdik ki sen yazdın biz de oynadık, değil mi? Bunun oluşmaması için Rabbimiz kaderimizi bizim ellerimize bırakmıştır. Bizim çabamıza bırakmıştır. O zaman işi sorgulayarak başlayabiliriz, değil mi? Soru sormak çok güzel bir şeydir. Soruyu sorarsın, cevapları gelir. Yaradan'ın sistemi de tam olarak bu. Bize dinde, din öğretisinde en azından kendi adıma söyleyebilirim ki sorgulamamız gerektiğini, çok sorarsak dinden çıkabileceğimizi, çok sorarsak kafayı yiyeceğimizi falan öğrettiler. Bunları kulaklarımıza doldurdular. Fakat böyle bir şey değil. Sorgulamamız gerekiyor. Çünkü Yaradan'ın sistemi tam olarak sen soruyu sor, bırak ve cevapları gelsin. Aynen bu şekilde. Aslında birçok bildiğimiz, birçok doğru diye bildiğimiz öğretiler tam tersi yanlış. Doğrularımız yanlış, yanlışlarımız doğru. Evet, birilerinin bu gerçekleri söylemesi gerekiyor arkadaşlar. Artık bu gerçekler duyulsun, yayılsın istiyorum. Mevlana da der ya, nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmadığını? Yani bilemezsin değil mi? Bir sor bakalım, bir aklet. Yaradan'ın istediği gibi bir aklet bakalım, Kur'an'da yazdığı gibi. Neyden bahsediyor bu akletmek nedir? Sen niçin bu dünyaya getirildin? Yaradan sana niçin onlar benim yeryüzündeki halifelerim dedi? Değil mi? Sormalıyız. Evet, artık uyanma zamanı arkadaşlar. Günaydın. Yeni bir uyanış, yeni bir diriliş, yeni bir farkındalık zamanı. Nedir bu uyanış? İşte Yaradan'ın asıl sistemini çözmektir. İçinde bulunduğun simülasyonun içinden çıkmaktır. Nasıl çıkıyorsun? Çabanla, gayretinle çıkıyorsun. Eğer sen Belli bir rutinde tutturmuş gidiyorsan yok, sistem bunu istemiyor. Çünkü ruh bilge, özün her şeyi biliyor. Sana öğretilmiş, sana giydirilmiş bu kimliklerden çıkmanı istiyor. Neden biliyor musun? Nasıl anlıyorsun? Kabzediyor seni. Ruhun böyle sıkıştırılıyor, presleniyor sanki. Bir şey var diyorsun ya. Yanlış olan bir şey var. Bu olmamalı. Ki benim sorgulamam da böyle başladı. Nasıl başlıyor biliyor musunuz arkadaşlar uyanış? Benim uyanışım şöyle başladı. 3 yıl önce annemle babamı 3 gün arayla kaybettim ben. Evet, çok acı, acıtıcı, yakıcı. Rabbim işte önce yakıyor, nar ediyor seni. Sonra o yaktığı yerden senden öyle bir güzellik çıkartıyor ki nura döndürüyor seni. Evet böyle. Cehennemi görmeden cennete giremiyoruz. İşte bu da bilinçte oluşuyor. Yani sen bu algıyla yanıyorsun, ruhun kabzoluyor, acı çekiyorsun. Nardasın işte, cehennemdesin. Daha sonra ne oluyor biliyor musun? Nura geçiyorsun. Çünkü çözüyorsun artık mevzuyu. Yaradan sana artık mevzuyu senin sorgulamanın sonucunda, çabalarının sonucunda bu alanı sana açıyor. Ben sorgulamaya başladım arkadaşlar. Annem babam öldü. Allah onlardan razı olsun. Kendi kabıma çekildim. Yani şöyle düşünüyorum. Peygamberlere de vahiy çarşıda pazarda gelmedi değil mi? Kendi mağaralarına çekildiler. Yalnızlaştılar. Bir mağaraya gittiler. Orada vahiy geldi. Yalnızlaştırıldılar. Bir toplumdan şöyle sıyrılmaları istendi. O peygamberler en çok eziyeti, çileyi, sıkıntıyı çeken insanlar değil mi? Ki hep her biri kendi döneminde her biri yanlış anlaşıldı. Allah onlara hak dini gönderdi bizlere öğretsinler, anlatsınlar diye ama onlar her zaman yanlış anlaşıldı. Ta ki ilerleyen zamanlarda işin doğrusu anlaşıldı. Evet, ben yalnızlaştırıldım Rabbim tarafından. İki tane sevdiğim kişi hayatımda olmazsa olmaz sırtımdaki dağlarım bir anda yıkıldı. Kanatlarım kırıldı zannettim. Gerçekten dünyam başıma yıkılmıştı. O acı öyle derin, öyle çok acıtıyordu ki beni. Çok ağlıyordum. Gece gündüz ağlıyordum. Uyku yoktu. Zaten önce annem öldü. 3 gün sonra babam öldü. Ben de bu acıyı kaldıramayacağımı düşündüm. Bayılmışım. Tansiyonum düşmüş. 6'ya 7. Dedim Azrail geldi beni de götürecek. Dayanamıyorum, kaldıramıyorum bu acıyı. Herhalde beni de almaya geldi. Sonra kızlarım geldi gözümün önüne. Dedim ki Rabbime, Allah'ım tamam söz veriyorum. Onların ölümünün arkasındaki güzellikleri göreceğim. Beni çocuklarıma bağışla. Orada ben Rabbimle bir sözleşme imzaladım biliyor musunuz arkadaşlar?
Onunla bir sözleşme imzaladım. Annemle babam 3 aylarda öldüler. Mübarek aylarda. Annem cuma günü öldü, babam pazartesi günü öldü. Pazartesi günü de Peygamberimizin hem doğduğu hem de öldüğü gündür. Kimseye muhtaç olmadan öldüler. Yaşlılardı ama çok şükür hiç kimselere muhtaç olmadılar. Elden ayaktan düşmediler. Tertemiz ölüm nasibe oldu onlara. Dedim Rabbim tamam, kendimi üzmeyeceğim. Kahretmeyeceğim, bu kadar çok hırpalamayacağım. Söz veriyorum sana. Beni şimdi alma. Beni evlatlarıma bağışla. Öyle oldu. İşte beni yalnızlaştırdı. Çekti kabıma. Kendi mağarama. Ben çok fazla namaz kılmaya başladım. Çok fazla Kur'an okumaya başladım. Çok dua etmeye başladım. Uyku yoktu zaten. Geceleri uyanıp gökyüzünü seyrediyordum. Sonra namaz kılarken bir gün kendi kendime şu soruyu sordum. Ya nedir bu halifelik? Halifelik nedir? Allah bize onlar benim yeryüzündeki halifelerim demiş ama nedir bu halifelik? Neyi anlatmak istemiş? Çünkü biz doğuyoruz, büyüyoruz, evleniyoruz, çoğalıyoruz, yaşlanıyoruz, ölüyoruz. Halifelik bu mu dedim. Yok dedim ya, bu olmasa gerek. Bunun arkasında başka bir şey var. Allah'ım nedir bu? Derken cevapları gelmeye başladı. Eğitimler gelmeye başladı. O bilgilerin, eğitimlerin doğrultusunda bilincim genişlemeye başladı. Bilinç sıçraması, bilinç yükselmeleri yaşamaya başladım. Rehberlerim bana bir üst versiyonlarım, bir üst versiyonlarım, işte boyut atlıyorsun. Bilinç atlamak demek, boyut atlamak demek. Kendi çakralarında yükselmek demek. Tasavvufta nefs mertebeleri biliyorsunuz. Nefs mertebelerini çıkıyorsun ta ki tepe çakrana kadar, 8'e kadar, 9'a kadar Allah katı denir oraya. Allah'la, Yaradan'la bir ve bütün olmaktır. Zaten mevzu bu arkadaşlar. Bizler Yaradan'ın kendi nefsinden üflediği nefesleriyiz. Bizler Yaradan'ın parçalarıyız. Onun parçası bizim içimizde. Kur'an'da demiyor mu ben kuluma şah damarından daha yakınım? Aslında ayetler çok açık ama o an gözün perdeli oluyor. Kulakların perdeli oluyor. Görmüyor, duymuyor olabiliyorsun. Ama ben artık o ayetleri kendimden biliyorum. Kalbim mutmain, tüm hücrelerimden açıldığını hissediyorum. Diyor ki Rabbim, ben kuluma şah damarından daha yakınım. Şah damar benim derimin altında olan bir şeyse, o damardan daha yakınsa o zaman Rabbim benim içimde değil mi? Yani bunu anlamak aslında çok da zor değil.
Biz hep Yaradan'ı ötelerde bir yerde tahtına oturmuş, oradan emir veren, fakir, zengin, ne bileyim hasta, sağlam, ayıran, yaratan. O zaman adaleti, Yaradan kendi adaletiyle çelişmiş olmaz mı arkadaşlar, değil mi? Böyle bir şey değil yaratan. Yani düşünün, akledin. Gerçekten sorularla çözüme ulaşabilirsiniz. Ama eğer akletmezseniz, bağnaz bir şekilde, size öğretildiği şekilde, dini bu şekilde yaşamaya çalışırsanız işin doğrusu bu değil. Size çok samimi bir şekilde bunu söylüyorum ki işin doğrusu bu değil. Çünkü Peygamberimiz de bu dini öğretmek için, anlatmak için geldiği zaman Kur'an'da ayet yazar bunu. Diyor ki etrafındakiler ona, biz diyor atalarımızın dini varken sana mı inanacağız diyor. İşte biz de atalarımızdan öğrendiğimiz şekliyle devam etmeye çalışıyoruz. Ama ruhun kabz oluyor. Diyorsun ki bir yanlışlık var. Yani sen mesela namaz kılıyoruz değil mi? Namaz taklidi bir namaz. Taklitten tahkike geçmek lazım. Hakiki olan namaza ulaşmak lazım. Taklidi namaz. Surede bahseder. Vay olan namaz kılanların haline ki tavuğun yem yemesi gibi eğilip kalkarlar. Kıldıkları namazdan haberleri yoktur diye. Değil mi? Yani bunları bir fikredelim, düşünelim. Sonra Kafirun suresinde Peygamberimiz diyor ya, senin dinin sana, benim dinim banadır. Ve Allah diyor ya, ben kulumun zannı üzereyim. Birleştirelim ayetleri, o parçaları bütünleştirelim. Peygamber kime söylüyor senin dinin sana, benim dinim bana diye? Peki Allah neden öyle demiş ben kulumun zannı üzereyim diye? Yani sen Allah'ı nasıl bir şey zannediyorsun? Kimileri onun kendisini yakacağını zannediyor. Çünkü öyle anlatıldılar, öyle inandırıldılar, öyle bildiler, değil mi? Allah yakmaz arkadaşlar. Yakmayacak. Emin olun ki yakmayacak. El emin. Onun esmaları da bizde açılıyor. El emin. Hepsi burada. Hepsi burada. Bilinç seviyesi. Sen alt çakralardan çıkamıyorsan kabz oluyorsun. Öfke, sinir, kızgınlık, kırgınlık, alıp veremediğin bir duyguların içerisinde cebelleşiyorsun. O kısır döngüde kalıyorsun. Geldin mi kalbe? O zaman eşitleniyorsun, mutmain oluyorsun, bir dengeye geliyorsun. Sonra üst çakralara doğru yükselmeye başlıyorsun. Farkındalığın oluşuyor. Ruhsal alanın genişliyor. Yaradanla bir ve bütün olmaya başlıyorsun. Sana anlattıklarını anlamaya başlıyorsun. Aslında ötelerde veride bir yaradan olmadığını anlıyorsun. Uyanmamız lazım bunlara. Bizi yıllarca uyuttular. Mesela o televizyonları kapatın. Benim size tavsiyem o televizyonları kapatın. Sürekli, çünkü farkında değiliz. Subliminal mesajlarla, o görüntülerle size yansıtılan mesela haberler sürekli negatif kodluyor. Sürekli olumsuzluk kodluyor, kodluyor. Ne olacak? Sen onu göre göre zaten alanında ondan başka kavgadan, gürültüden, Alıp verememekten başka bir şey görmeyeceksin ki sana yansıyan şeyler bunlar olacak. Seni temin ediyorum. Ben pandemi döneminde kapattım televizyonu. O zaman benim farkındalığım oluştu. Hayatım çok rahatladı. Yani o televizyonun empoze ettiği şeyleri ben kendi duygummuş gibi alıp kabul ediyorum. Bana ait zannediyorum. Yani zihin bunu yapan, perde arkasında çalışan bir zihin var. Sen hani normal aklınla bunu yapmıyorsun ama zihin sürekli çalışıyor. Sen uyusan bile çalışmaya devam ediyor. Sen uyumuyorsun, devam ediyor. Çekin onun fişini. Sizi korkuyla tutmaya çalışıyorlar. Sizi o kavga, kaos, sürekli bunları size empoze ederek, sizi birbirinizle karşılaştırarak, kıyaslayarak mesela sizi olmadığınız bir kimliğe büründürüyorlar. Aslında siz o değilsiniz. Siz o değilsiniz. İşte falanca siyasetçi, filanca siyasetçi, falanca ülke, filanca ülke, Müslüman memleketi, gavur memleketi. Sürekli bir ikilem, ikilik dünyası fark edin. Fark eder misiniz lütfen? Burası ikilik dünyası, burası dualite. Burada sana verilen, sahnelenen, perdelenen şey bu. Sanki orada birisi var, bir gölge oyunu işte. Karşında birisi var, onunla sen sürekli didiştiriliyorsun, sürekli çeliştiriliyorsun, sürekli kıyaslanıyorsun. Bir mücadele içinde olduğun birileri var hep ama hayatının içinde, televizyonun içinde, iş yerinde, orada, burada, her yerde. Niye? Çünkü sürekli yeniden kodlanıyorsun bu çelişkiler üzere, bu ikilik üzerine, bu dualitede. O zaman kendi farkındalığını kendine oluşturacaksın. Uyanacaksın. Uyanacaksın. Doğru soruları sormaya başlayacaksın. Bir kere buraya niçin geldin? Sen Rabbinle Kalu Bela'da sözleştin geldin. Kalu Bela'yı biliyorsun. Biz doğmadan önce Rabbim ruhlarımızı yarattı ve bizlere sordu değil mi? Ben sizin Rabbiniz miyim? Bak yine soruyla başlıyor mevzu. Demiyor ki ben sizin Rabbinizim. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diyor. Bir soruyla başlamış yaratım. Orada başladıysa eğer soru, sen bunu alıp devam ettirmelisin. Yaradan'ın sisteminde sorular hep var ama cevaplar senin işin değil. Allah gönderiyor o cevapları sana. Sen soruyu soruyorsun. Doğru soruyu sor. Mesela ben Access Bars eğitimcisiyim. Elhamdülillah. Access Bars'ta iki tane çok değerli mantrası vardır onun. İyi bir şeyle karşılaştığın zaman der ki sana bundan daha iyisini sor. Bundan daha iyisi için neler mümkün? Sor bırak, cevabı sen düşünme. Mesela bir arkadaşınla kahve içiyorsun. Değil mi? Hoşuna gitti, güzel sohbet ediyorsun. Sor. Bundan daha iyisi için neler mümkün? Bir sonrakini belki Boğaz'da, denize nazır bir alanda içeceksin.
Değil mi? Ya da olumsuz bir şey yaşadığın zaman insan eski bilincinde sorar durur. Bu benim başıma niye geldi? İşte Allah'ım sen beni sevmiyor musun? Kahretsin, şudur budur, iptal. Hayır. Access Bars der ki olumsuz bir şey yaşadığın zaman bunun hediyeleri nelerdir? Orada sana verilmek üzere sunulmuş bir mesaj var. Bir hediyesi var arkasından göndermek üzere. Sen orada o olumsuzluğun içerisinde gözünü kapatıp o sıkıntıyı yaşamaktansa sor ve bırak. Çünkü çözümüne ulaşacak. Bunların hepsi Allah'ın bize gönderdiği bu okulda, bu simülasyonda çözmemizi istediği, atlayıp bir sonraki bilince geçmemizi istediği, koyduğu engeller. O engeli sen kendi çabanla aşacaksın. Evet. Ben anlatırım, bir başkası anlatır. Başka bir arkadaşım anlatır. Ama sana bir şey yapamaz. Çünkü bizim elimizde sihirli bir değnek yok. O sihirli değnek senin elinde. Evet, dönüşecek olan, doğru soruyu soracak olan, düşünecek olan, dolayısıyla çözümü üretecek olan, doğru cevaplara ulaşacak olan sensin. Evet, artık uyan. Artık farkına var. Uyanış dediğin şey de zaten farkındalığının oluşması. Önceden bir at gözlüğü takılmıştı sana, at gözlüklerinle bakıyordum böyle. Ama şimdi o at gözlüğünü çıkarıyorsun, farkındalık bu. Çoklu bakış alanına geçiyorsun. Evet, sistemi görmeye başlıyorsun. Yine mevzular geliyor, yine olaylar geliyor ama sen bir üst versiyonuna ulaştığın için yukarıdan olaya bakabiliyorsun. Dolayısıyla nokta atışıyla çözümlere ulaşabiliyorsun. O sıkıntının içinde cebelleşmiyorsun. Kendi kısır döngünden çıkıyorsun artık. Bu çok güzel değil mi? Ve sistem, yani Rabbim sana sürekli yardım ediyor. Çünkü ameller niyetlere göre. Sen niyet et. Allah sana o açılmayacağını zannettiğin, kapalı olduğunu gördüğün o yolları öyle güzel açıyor ki niyet et. 3 tane aşamalı arkadaşım bu. Birincisi niyet, ikincisi aksiyon, üçüncüsü amin. El emin oluyorsun yani. Niyetini al, bir aksiyon al, bir harekete geç. Artık konfor alanımızdan çıkmamız lazım. Konfor alanı bizi atalette tutan, bizi düşünmeye teşvik etmeyen, <clears throat> bizi tembelleştiren bir alan. Buradan çıkman lazım. Bir aksiyon al. Ondan sonra sonuca ulaşıyorsun zaten. Sen harekete geçtiğin için, bir devinime ulaştığın için, küçük de olsa bir adım attığın için Yaradan sana yardım ediyor. O yolları sana açıyor. Bu video başlangıç olsun arkadaşlar. Bunun devamı gelecek. Biraz düşünmenizi istiyorum. Biraz kafalar karışsın istiyorum. Sorgulayalım, akledelim. Yaradanımızın sistemini çözelim. Bir sonraki videomda Kur'an olsun. Kur'an-ı Kerim'den bahsedelim inşallah. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.